Şey var. Ondan sonra arabaya getir. İli Yeşilyurt ilçesine bağlı Kavunluk Köyü. Kavunluk Köyü'nün doğusunda dağın eteğinde bulunan peri bacalarını andıran bu güzel muhteşem görüntü köyümüze de Kavunluk köyümüzde 1 kilometre mesafededir. Buradan Sulusaray ile Yeşilyurt ana yolu bağlayan Tokat bölgesinde giden araçlar buradan geçerken dikkatini çekiyor. Herkes gelip buraya bakıyor. Buradaki peri bacalarına benzeyen kayalar gelinbaşı olaraktan adlandırılıyor. Eskiden insanlarımız gelinbaşı olaraktan biliyorlar. Biz de öyle devam ettiriyoruz. Gelinbaşı olarak biliniyor. Buranın turizme kazandırmasını bekliyoruz. Görüntüler çok güzel. Kuşa benziyor, çeşitli figürlere benziyor. Yoldan geçen araçlar da bazen gelip geliyorlar burada resim çekiniyorlar. Bazen gelin damat geliyor burada resim çekiniyor. Muhteşem bir görüntü. Turizme kazandırmasını bekliyoruz.